Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Milli İstihbarat Teşkilatı, başarılı operasyonları arasına bir yenisini daha ekledi. İsrail İstihbarat Servisi Mossad avanlarının farklı illerde Türkiye aleyhinde çalışmalar yürüttüğünün tespit edilmesi üzerine M I T ekipleri düğmeye bastı. Uzun süren sıkı takiplerin ardından dört ilde on beş Mossad avanı gözaltına alındı. Tutuklanan İsrail avanlarının ilk ifadeleri de ortaya çıktı. Mossad'da çalışan avanlardan biri olan, para karşılığı elde ettiği bilgileri sızdırdığını itiraf etti. İstanbul'da yurt dışından gelen öğrencilere hizmet veren bir danışmanlık şirketi olduğunu belirten M A S, Mossad'ın kendisiyle ilk olarak Aralık iki bin on sekizde temasa geçtiğini söyledi. Filistinli öğrencilerle ilgili ve sivil toplum kuruluşlarının hakkında bilgi verdim. iki bin yirmi bir yılında benimle yüz yüze görüşmek istediler. Vizem yoktu ancak bir saat içerisinde vize çıkardılar. Zürih Havalimanı'nda beni A Z isimli ajan karşıladı. M C ile görüşmem için otele gittik. Elde ettiğim tüm bilgileri verdim, karşılığında iki bin euro verdiler. Mesajları şifreleyerek iletmeyi bana onlar öğretti, ifadelerini kullandı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.